Ben Salih Uludağ. bin dokuz yüz elli doğumluyum. Samsun'da doğdum. İş hayatım Türkiye Elektrik Kurumu'ndan emekliyim. Bunun dışında hobim benim kuş beslemek. O da bana babamdan yadigar. Çünkü babam da kuş besliyordu. Hemen hemen bir elli senenin üzerindedir kuş beslerim. Beni e, güvercin kötü alışkanlıklardan kurtarmıştır. Yani kahve hayatım yoktur. Onlarla ilgilenirim boş zamanlarımda. Arkadaşlara ziyarete giderim. Kuşçu arkadaşları genelde. İşte kupa törenlerimiz olur. Mesela kupaya kuş uçururuz. Seyre giderim. Yani günlerimiz böyle geçiyor. Bence güvercinlerin karakterleri var tabii. İnsanlar gibi onların da karakteri var. Karakterleri de ayrılır yalnız kuşta. Üç bölüm vardır kuşta. Birisi kümesten içeri giren, bir tanesi gelip konan, bir tanesi de bizim istediğimiz şekilde ferdahlayarak, yani şov yaparak inen. Bizde önemli olan şov yaparak inmesidir kuşun. Gelip konanları ve kümeslerin içeri girenleri beslemeyiz.
Bir ara çıkardılar kuş gribi. Bu hayvanları toplamaya çalıştılar. Biz de kendimiz derneğimiz olduğu için tabii ki buna karşı çıktık biz. Hayvanlarımızı vermedik. Kimisi hayvanlarını sakladı. Yani topluyor. Yani devlet toplanacak dedi. Tavuk işte güvercin şudur budur canlı yani. Kuş gribi var diye. Böyle muhafaza ettik. Bundan sonra rahatız. Çünkü bir derneğimiz var. Üyeyiz. Bizim kümeslerin numarası vardır. Yani bundan kurtardık. Yani biz, ben tek güvercin beslediğim zaman örneğin şimdi bin kişiyiz. Yani çoğaldık. Bir ayrı olduk yani. Güvercinler sayesinde. Şimdi güvercinlerin bakımı, eğitimi, bizim aradığımız vasıflar vardır kuşlarda. Bu vasıflara göre eşleriz bunları. Yavruları büyür, uçururuz, bakarız. Bizim yani şeyimize uygunsa bırakırız. Uygun değilse onları o eşi ayırırız. Çıkarırız yani komple. Bizim istediğimiz vasıfta olması lazım bizim beslediğimiz kuşların. Sabah kalkarım, kahvaltımı yaptıktan sonra kuşlarımın yanına giderim. Çünkü beslediğin hayvanın hakkını vereceksin. Sen kendi karnını doyuruyorsan hayvanlar da doyacak. Onların da çocukları var. Gideriz, bakarız, severiz, uçururuz, indiririz, kapatır, evimize geri geliriz.
Enes Erdal ismim. Ee, Samsun doğumluyum, bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum, yirmi dokuz yaşındayım. Yani Samsun'un kendi halkındanım, buralıyım. Babadan gelen bir meslek gibi değil de hobi diyelim daha doğrusu. Ee, babadan başlayan bir şey, bir sevgi, tutku. Öyle diyebiliriz.
Boş vaktimde hani uğraştığım şeyler, hobilerim, sevgimiz kuşlar oluyor. Köpeğim vardır mesela, köpeğim oluyor. Hani dışarıda gezmektense, farklı şeyler yapmaktansa mesela boş vaktimde gelirim, kitabımı okurum, başka şeylerimi yaparım, çayımı içerim. Yani dışarıda gezmektense, başka bir şeylerle ilgilenmektense bunlarla ilgilenmek, güvercinlerle ilgilenmek bana daha çok keyif veriyor. O yüzden bu işte ilgilenmek daha iyi geliyor bana. Etrafımızda çok fazla kuşçu var. Kuşçuların bir özelliği vardır. Mesela taklacı kuşlar tek tek uçması gerekir belli bir şeyden sonra. Ama ilk yavruyken çok uçmaları gerekir. Belli bir aşamaya geldikten sonra tek uçmaları gerektiği zaman da tek uçuramıyoruz. Çünkü etrafımızda çok fazla kuşçu var birincisi. İkincisi gökdoğan dediğimiz olayımız var, şahinimiz var. Bunlardan uçuramıyoruz. Mesela şu an havamız rüzgarlı, bu havada kuş uçuramıyoruz. Yağmurda zaten uçuramıyoruz Karadeniz havası olduğundan dolayı. Yani özel güvenlik görevlisi olduğum için sabah geliyorum mesela. Sabah geldiğim zaman öğlene kadar bir vaktimi geçiriyorum. Hava durumuna bakıyorum. Arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu çağırıyoruz. Çayımızı yapıyoruz, oturuyoruz, kuşumuzu uçuruyoruz, keyfimizi yapıyoruz. Yani bu şekilde günlük rutinlerimiz var. Tavsiye ettiğimiz kısımları vardır, tavsiye etmediğimiz kısımları vardır. Şimdi kimi hayvanseverlerimiz şöyledir. Kuşlara vakit ayırmak isteyen insanlarımız öncelikle zamanı olacak. Birincisi ve ikincisi yeri olacak. Yeri olmadıktan sonra, zaman olmadıktan sonra bunların bir anlamı yoktur.
İsmim Esat, soyadım Şengül. bin dokuz yüz seksen iki Çarşamba doğumluyum. Ee, Samsun'da ikamet etmekteyim. Ee, Diyanete bağlı e, din görevlisiyim. Güvercin hobimiz olarak e, bu işi yapıyoruz. Güvercin beslemeye ilkokul üçüncü sınıftayken e, bir tane güvercin yakalamayla e, başladık. Bir güvercin yakaladık. Odur budur. Yaşımız kırk üç. E, bu hobinin içerisindeyiz. Beslemeye devam ediyoruz.
Bu çok güzel bir hobi. Ee, bize çeşitli e, illerde, ilçelerde arkadaşlarımızın olmasına sebep oldu. Güzel ortamlarla e, yaşamamıza vesile oldu. İşte adı üzerinde hobi. Yani bunlar güvercinlerimizin yanına geldiğimiz zaman huzur buluyoruz. Ortamlar bir araya geldiği zaman hoş sohbetlerle beraber hani kafamızı dağıtıyoruz. Çeşitli etkinliklerle beraber böyle bir huzur ortamı, sohbet ortamı, muhabbet ortamıyla beraber bu hobiyi en güzel şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Karşılıklı, sevgimiz karşılıklı. Yani onlara gönül bağımız var. Çocukluğumuzdan beri seviyoruz, sevdamız, vazgeçemiyoruz. Onlar da bizi tanıyorlar, onlar da bizi seviyorlar. Elimizden yemleri yerler, elimizden suyu içerler. Yani her gün standart bir şekilde bizi beklerler artık. Onun için manevi bir bağımız var. Biz siz yapamaz, yapamazlar, biz de onlarsız yapamayız. Eğer ki insanın çalışma hayatını, e, sosyal yaşantısını, ailesinin e, önüne geçmeyecekse, iş hayatının önüne geçmeyecekse, sosyalliğinin önüne geçmeyecekse tavsiye ederim. Ama e, hayatını tamamen buna bağlayacaksa, işinden olacaksa, öğrenci ise derslerinden olacaksa o zaman tavsiye etmem. Bunu tamamen bir hobi olarak yapacak. E, boş vakitlerini bunlarla değerlendirecek ama dediğim gibi öbür taraftan hayatının hiçbir safhasına engel olmayacak bu hobi. O zaman tavsiye ederim. Bütün canlılarda olduğu gibi nasıl insanlar, hayvanlar, herkesin bir karakteri varsa bu hayvanların da bir karakteri var. Ee, hepsi bir bütün değil. Onun için her bir hayvanın, her bir kuşun bireysel kendine has bir karakteri vardır. Kimisi e, hani biz sinirli deriz bu uçum aşamasında e, sık olur, hırslı olur. Kimisi gevşek deriz, yumuşak huylu olur. Yerdeki tabiatı da böyledir. Kümeste de kavgacı erkekler olur, e, uysal erkekler olur. Yani yavrucu dişi, yavrucu erkek olur. Yani bu hayvanlar da aynı insanlar gibi, bütün mahlukatta olduğu gibi bunların da her birinin kendine has bir karakteri vardır. Dediğim gibi bu artık son yıllarda ülkemiz genelinde dernekler, federasyonlar kuruldu. Sonradan yarışlar düzenlendi. Bu dernekler çatısı altında tüzük hazırlanır, puan cetveli hazırlanır. Bu hayvanların havada yapmış olduğu her türlü meziyetin karşılığında bir puanı vardır bunun. Bu kişi kendi tavanında kuşu hazırlar, hakem heyetini çağırır.
O ara kuşunu salar havaya, işte o belli maddeler karşılığında puan toplar. Bu puanı işte ilimizde en yüksek alan arkadaş kime nasip olursa o şampiyonlukla birinci, ikinci, üçüncü sırada bu yarışmayı bitirir. Ama dediğim gibi bu hayvanların karakteristik özelliği genetiğinde olduğu için bu yarışmalara hazırlama olayı da aynı bizim günübirlik idmanlarla olan, her gün uçurmayla olan, merhale merhale, kademe kademe ilerlettiğimiz bir süreç. O süreci bu hayvanları tamamen havaya vererekten, uçuraraktan o yarışmalara hazırlıyoruz. Biz seyisliğini yapıyoruz. Onlar e, genetiğinde olan karakteristik özelliğini e, sergiliyor. En iyisini, en güzelini arıyoruz. Onu da e, bulduğumuz zaman yarışmaya, gerek otururken, sohbet muhabbet ederken, çayımızı çorbamızı içerken eşimizle dostumuzla atarız havaya. Ya beraber seyrederiz ya da kupa düzeyinde bir kuş hazırlamışsak kupaya e, hazırlarız, hakem heyetimizi çağırırız, geliriz, puanlatırız yani bu şekilde. E, nasip oldu. Beş tane kupa almak nasip oldu çeşitli yıllarda. Eskiden e, çarşambada görevliydim. Orada e, vaktim zamanım daha çoktu. E, uçurabiliyordum. Burada şimdi görev yerim başka bir yerde, kuşlarım başka bir yerde, evim başka bir yerde. Üç ayrı yerde ikamet ettiğim için e, bu hayvanların da uçum açısından zamana ihtiyacı olduğu için e, pek fazla katılamıyorum yarışlara ama çarşambada görev yaptığım zamanlar kuşlarım hemen lojmanımın önündeydi. Vaktim de çoktu. O zamanlar uçurduğum dönemlerde iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmili yıllarda dört tane kupa almak nasip oldu bize. Bu gelenek e, bitmez. Bu bitmez. Çünkü e, tarih boyunca bu güvercinler zaten yeryüzünde en fazla nesli olan hayvanlar. Kimi e, işte makalelerde geçtiğine göre üç yüz altmış beşe yakın veyahut küsuratıyla beraber e, familyası olan bir hayvan çeşidi. E, bu bizim artık e, Samsun'umuzda da olsun, ülke genelinde de olsun e, kültürel olarak yerleşmiş. Yani yediden yetmişe herkeste var. yedi yaşında çocukta da bakıyorsun güvercin besleme hastalığı var. yetmiş yaşında büyüklerimiz de hala da, yani yaşı yetmiş de olsa seksen de olsa bu hobiden vazgeçememiş. Hala da devam ettiği için e, özleşmiş artık, e, genciyle yaşlısıyla özleşmiş bir hobi. Onun için ben hiçbir zaman bu hobinin, bu kültürün yok olacağına inanmıyorum. Yani devam eder.
Bizim Türk kültürümüzde şöyle bir son on on beş seneye kadar e, pek rağbet görmezdi. Büyüklerimiz e, hep kızarlardı. Hep çocukluk hayatımızda hep böyle zorla kaçamak e, beslemişizdir. Ama artık dediğim gibi derneklerin reklamlarıyla, organizasyonlarla, e, bu işin güzel tarafı da birlik beraber olduğumuz için güzel günlerinde e, cemiyet toplanır. Bir kardeşimiz evleniyor mesela. O dernek toplanır. O düğün salonuna beraber giderler. Düğün sahibi kişinin annesi babası bakar ki tanıdığımız insanlar der. Hayırdır, kim bunlar? Kuşçu arkadaşlarım der. İnsanlara o ön yargıyı kaldırır. Cenazesi olur bir kişinin, bakmışın akrabalardan hariç, bakmışın yabancı simalar var ya, bunlar kim? Vefat edenin veyahut kişinin kuşçu arkadaşları der. Cenazede cemiyet olarak bir araya geliriz. İnsanlar ön yargıyı kırarlar. Bu şekilde artık son yıllarda bu e, derneklerin, organizasyonların, birlik beraberliğin artmasıyla beraber, sosyal medyanın da artmasıyla beraber artık bu e, ön yargılar, kızmalar, e, engellemeler biraz da e, kalktı ortadan. Hafiflemeye başladı yani. O e, öngörüyü de yıktık, o tabuları yıktık biraz yani. Yani e, kendim e, söyledim bu sözü. Bunlar benim, bu güvercinlerim benim fani dünyada e, ebedi sevdam diyeyim. En güzeli öyle söyleyeyim ben size. Fani dünyada ebedi sevdam.